Demiyor.
Ağlayacağım bir fasulye ağlayacağım.
Bir şey olmaz ya. Atın arkadaşlar şuna da beni ağlatsın ya. Ne kızıyorsun kız?
<laughs> Teşekkür ederim.
Fakircim teşekkür ederim. Fakirsin ama gayet bize destek veriyorsun.
Kesenize bereket arkadaşlar.
Fakire kurban olayım kardeş.
Ya var ya beni niye ağlatıyorsunuz ama ya? <laughs> Bu sefer gafil avlandık değil mi? Son dakika yapılır mı bu? Teşekkür ederim Maço Bey. Çok mersi.
Bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bugün Doğuş sanatçı yok mu? Onu ben seviyorum.
Evet.
Hayatından dolayı seviyorum. Ebru Polat'la PK yapıyor. Ebru Polat 7.5K almış, o 1K almış. Dışarıdan izliyorum. Karı diyor ki bir şey olmaz canım, sen ağlasan da ne olur işte, sen de alışırsın yavaş yavaş buraya. 7.5K almış ya.
Hmm.
Aklında hava atıyor.
Sen de yapıştırdın değil mi kalkanları?
Kendimin hesabıyla bir girdim içeri. Dedi çırink.
<laughs> Sen gör.
Ondan sonra şöyle zile bastım, bir zil attım. Dedim bakayım kaç hediyem var. Zile basınca orada kaç hediye olduğu gözüküyor. Baktım 10K yazıyor. Son 3 saniyede Dragon'a bir bastım, dedi çirin, bir şimşek çaktı. Avrat neye uğradığını şaşırdı.
Ya. Ya ya.
Helal hoş olsun ama.
Görüşürüz Maço dayı. İyi yayınlar olsun.
Dayı yok diyorum, hala dayı diyorsun.
Ay dayı nereden çıktı ayol Maço Bey? <laughs> Ne diyeyim ben sana?
Görüşürüz.
Tamam.
Bir tahrik ediyorum. Tahrik ediyorum bakayım benim aşkım gelecek mi?
Sen merak etme.
Artık dayı lafı bilinç altı olmuş. Kalbe sığmaz, dragonu çakmış yakışır. Aynen çaktım. Çünkü niye çaktım? O aldığı şeyleri kimsesiz çocuklara yardım ediyormuş parayı. Bizim de bir payımız olsun.